O şoförlerin ailesi acılı tabii.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin. Hazar'la Zilan'ı zaten bekliyordum ama seni burada görmek beni daha bir memnun etti.
Sağ olun.
Kızım, töremiz böyle miydi? Neden kocanı kendi evine getirmezsin?
Sizi rahatsız etmeyelim dedik.
Üstelik benim geleceğimden de haberiniz yoktu.
Hasan sizi iyi yetiştirmiş. Ama adetlerimizin hepsini belli etmemiş. Hoş, ben ne kadar öğretebildim ki kendi oğluma. Neyse. Hadi gidiyoruz. Konakta sizi bekliyorlar.
Şey, e, akşam ziyaretinize gelmeyi düşünüyorduk zaten.
Ne demek ziyaret? Benim evim senin evin. Burada otelde kalamazsınız. Bir baban da ben değil miyim?
Azam Bey, lütfen yanlış anlamayın. Tabii ki evinizde rahat edeceğimizi biliyoruz. Ama gerçekten otelde kalmamız daha iyi.
Eh, eğer bunlar Resul içinse
Bizi bu seferlik mazur görseniz, hem böyle apar topar geldik. Sizin bütün düzeninizi bozmayalım.
olmaz öyle şey. Sana oğlum dedim Hazar. Demem boşa değil. Hem can dostumun evladı hem de kızımın kocasısın. Sonra bu yaptığınızın bana, haneme saygısızlık olduğunu bilmez misin?
Azam Bey, inanın böyle bir şey aklımızdan geçmez bile. Sadece herkesin huzuru için.
Konağa gidiyoruz. Eğer dediğiniz gibi huzuru kaçacak biri varsa, bırakın o huzuru kendisi başka yerde arasın.